Bugün on dört Aralık iki bin yirmi bir, e, Bosna Hersek'te savaşı sona erdiren Dayton Anlaşması'nın üzerinden tam yirmi altı yıl geçti. Ama Dayton'la ilgili tartışmalar hala devam ediyor. Bugün Dayton Anlaşması'nı e, Uluslararası Saraybosna Üniversitesi akademisyenlerinden e, Doktor Mustafa Krupalija ile konuşacağız. Hocam hoş geldiniz öncelikle. E, hocam az önce de söylediğim gibi yirmi altı yıl geçti Dayton'un üzerinden ama e, tartışmalar bitmedi. Yani savaşı sonlandırdı Dayton. E, ama hala işte getirdiği bu karmaşık sistem tartışılmaya devam ediyor. E, sizce bu anlaşmanın son, son kullanma tarihi artık geçmedi mi? E, güncellemeye bir ihtiyacı yok mu? Bu tartışmalar neden hala devam ediyor?
Tabii Dayton Anlaşması daha o ilk başlardaki tartışmalar başlar başlamaz onun üretim ortamı, kullanım tarihi gibi bilgiler paylaşılmadı kamuoyuyla. Şu bir gerçek ki e, Dayton Anlaşması uzun vadeli bir çözüm olarak hiçbir zaman düşünülmedi. E, baktığınız zaman artık yıllardır süregelen bir savaş söz konusuydu. O savaşı durdurmak asıl asıl e, amacı, Dayton Anlaşması asıl amacı savaşı durdurmaktı. Başardı. Yani Dayton'un en büyük başarısı buydu. Budur. E, Dayton Anlaşması aslında bugün halen devam eden bizim Bosna Hersek anayasamız, anayasamızın e, ana omurgasını teşkil ediyor. Yani Dayton Anlaşması'nın maddelerinden biri bizim Bosna Hersek Anayasası'dır. En kısa dünya anayasalarından biridir bu. Bu da aslında kendince bir cevap veriyor sizin sorunuza. Ee, onun güncellemesi muhakkak e, yapılması gereken en önemli adımlardan biri, siyasi adımlardan biridir Bosna Hersek'te. Ee, o güncelleme nasıl olur? Güncelleme ne zaman yapılacak? Tartışılan konular bunlardır. Biz şunu görüyoruz. Ee, Dayton Anlaşması'nı pranga olarak görenler var. Yani içinden çıkılması bir özgürlük e, mücadelesinin kaçınılmaz bir adımı olarak o zincirlerden kurtulmak isteyen güçler var. Diğer taraftan Dayton Anlaşması'nı e, sağlıklı bir zemin olarak görenler de var. O sağlıklı temeller üzerine e, iyi düşünülmüş, üzerine durulmuş e, bazı güncellemelerle çok daha işlevsel bir hale getirilebilir diyenler var. Biz aslında bugün bu iki tarafın arasında e, kalıyoruz. Yani kalıyoruz derken e, ka, e, siyasi tartışmalarını takip eden kamuoyu olarak bu iki tartışmanın arasındayız sürekli. E, Biz bugün e, Dayton'a dönelim diyenlere şahidiz ki Bosna Hersek'in e, en büyük e, düşmanı, karşıtı olarak kendini açıktan tanıtan siyasi temsilciler Dayton taraftarı oluyor mesela bugün. Beş sene önce Dayton taraftarı öbür güçlerdi. Yani Dayton böyle suistimal edilmeye çok müsait.
Yoru, yoruma açık diyebilir miyiz aslında yani?
Yoruma açık. Bundan da aslında onun şey geliyor. Dayton Anlaşması ve Bosna Hersek Anayasası hiçbir zaman Boşnakça'ya, Hırvatça'ya ve Sırpça'ya çevrilmemiş bir anayasadır.
Bravo, evet.
Resmi olarak tabii.
Resmi olarak evet.
Niçin? Çeviri yapmak kolay, tercüme yapmak kolay. Ancak orada geçen kavramlar üzerinden taraflar anlaşamadığı için hiç bu yola e, giriş, girişmemişler bile. O yüzden çok tartışmalı kavramlar, çok tartışmalı yetkiler falan söz konusudur.
Ya belki şeyler için ben bir kısa e, parantez açmak, açmak istiyorum izleyiciler için. Hani Dayton'u bilmeyen, Dayton'un getirdiği bu karmaşık sistemi bilmeyenler için. E, yani bin dokuz yüz doksan beşte savaş bittikten sonra e, yeni bir düzen kuruldu. E, bu düzende bir Republika Srpska diye bir entite var. E, bir Bosna Hersek Federasyonu diye bir entite var. Bir de Brçko diye özel statüye sahip bir entite var. Bir de Bosna Hersek Federasyonu kendi içinde hepsinin ayrı hükümetleri olan, meclisleri olan on tane kantona bölünmüş durumda. Yani böyle karmaşık bir düzenden bahsediyoruz ve aslında Dayton'un getirdiği bu sistem birçok ayrımcılığa da yol açıyor. İşte bunlara örnek olarak sadece Sırp, Hırvat ve Boşnakların Cumhurbaşkanlığı Konsey üyesi olabileceği gibi, hani diğer halklardan insanların aday dahi olamayacağı gibi. E bu da ileride Bosna Hersek'in başına aslında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi nezdinde birçok sıkıntı da çıkartıyor. Belki bu yüzden az önce siz de prangaya benzettiniz. Hani bir el freni gibi aslında Bosna Hersek'in ileri gitmesini engelliyor aslında Dayton. Belki biraz da e, bu, bu yüzden hani sürekli bir güncelleme, sürekli bir Dayton iki sıfır e, söylemleri var ama ben şimdi şeye dönmek istiyorum. Bu mevcut şu anda bir siyasi kriz içinde. Hatta e, birçok e, yetkili tarafından hani Dayton'dan sonraki en büyük siyasi krizin içinde olduğu söyleniyor Bosna. Ve bunu söyleyen e, Cumhurbaşkanlığı'nın Sırp üyesi Milorad Dodik, yani daha doğrusu bunu bu noktaya getiren biraz o. Adamın bir söylemi var. E, Bu söylem işte Dayton'ın orijinaline dönmek istiyoruz. Hı hı. İşte entitenin yetkilerinin iadesini istiyoruz falan. Belki biraz bu konuya değinmek lazım. Hı hı. Bu konuda biraz bir şeyler söylemek lazım hocam.
Ya şimdi Dayton orijinalinden bahsederken onun Bosna Hersek'teki o yerel dillerde tartışılan boyutu hep şu iki kavramla birlikte geliyor. Biri Dayton'un ruhu, öbürü Dayton'un sözü. Şimdi Dayton'un ruhunda bahsedenler biraz daha e, Yeni güncellemelere açık taraf olarak gözüküyor. Dayton'un sözü ise orada ne yazıldıysa aynı şekilde korunması gerektiğini savunan taraftır. Biz bugün sizin de e, zikretmiş olduğunuz e, Sırp temsilcilerinden e, Milorad Dodik, e, Dayton e, sözünün taraftarıdır. Bu aslında niçin e, niçin Milorad Dodik bu kadar ısrar ediyor bu Dayton sözü üzerine? Çünkü o anlaşmada devlet düzeyindeki yetkiler çok fazla hani geniş yetkilerle donatılmamıştı devlet düzeyi. Şimdi e, Sırp tarafının, özellikle Sırp milliyetçilerinin bulunduğu tarafın Dayton'a göre dönme, geri dönme çağrıları çok manidardır. Demek ki onlar siyasi gelişmelerden bu on yıllar içerisinde e, me, e, gerçekleşenlerden memnun değiller. Ve her şeyi resetlemek istiyorlar. Her şeyi resetlemek aslında doğrudur. Republika Srpska diye bir entite var. İdari özelliği olan bir entite. Güçlü yetkileri, geniş yetkileri olan bir entite. Ancak e, baktığınız zaman e, siz eğer e, ki bugün asıl tartışılan boyutu budur, devlet yetkilerinden e, alıp entite yetkilerine indirgemek istiyorlar. Ne, ne istiyorlar şu an tartışılan e, alanlar nelerdir? Ordu yetkilerini, vergilendirme kurumunun yetkilerini, bir de istihbarat kurumunun yetkilerini. Yani siz şimdi bunlarla karşılaştığınız zaman bizim burada aslında Dayton'dan ziyade veya Dayton'dan sonra gerçekleşen olaylardan ziyade şununla karşı karşıyayız. Bu bir darbe girişimidir.
Doğru.
Bu bir darbe teşebbüsüdür.
Yani parayı istiyor, askeri istiyor, bilgiyi istiyor.
Her şey doğrudur. Yani kilit şeyler istiyor ki çok ilginçtir mesela. Bu yetkiler doğru. Dayton'da doğrudan devlet düzeyine verilmemiştir. Ancak yıllar içerisinde Milorad Dodik'in çok kritik rol oynadığı görüşmelerde bu yetkileri yasal olarak parlamentolar üzerinden devlete devretmiştir. Şimdi Milorad Dodik'in yapmaya çalıştığı, ben artık yaptıklarımdan memnun değilim. Her şeyden, her şeyi sıfırdan başlayalım. Yeni oyun başa, başlatalım diyor.
Eskiye dönelim. Evet.
Tabii bunu hukuki olarak, hani uluslararası hukukun bir karşılığı devlet darbedir.
Doğru.
Darbedir. Yani siz şimdi bir e, idari birim olarak şöyle alalım, bir Türkiye belediye alalım. Türkiye'de bir belediye var diyelim. Şimdi devlet düzeyine yasal açıdan devredilmiş birçok yetki falan var.
O belediye sadece bir gün kalkıp e, bu yetkileri biz alacağız diyor. Ha, doğrudur. E, buna biz de zamanında e, sessiz kaldık, onay verdik, destekledik ama artık istemiyoruz. Yani burada aslında e, çok da böyle aklı selim olmayan politikalarla karşı karşıyayız ki bunun tehlikeli boyutu zaten bundan dolayıdır.
Evet.
Yoksa e, siz hukuki olarak baktığınız zaman hani devletin anayasası var, yasalar var. Bunlara baktığınız zaman bunu şey düşünmek bile mantıksız. Yani Srpska, Republika Srpska'nın e, kurulurken Dayton Anlaşması'nı imzalayan taraflarından biri S D S partinin, yani çok milliyetçi bir partinin, yani bizim bugün hani soykırımla birlikte andığımız bütün liderler o partiden geçmedir.
Evet. Radovan Karadzic.
O parti bugün bakıyoruz Milorad Dodik'e hayır bunu yapamazsın diyor. Ne duruma geldik?
Evet.
Şimdi böyle bir parti ve aklı selim davranmaya başlıyor. Diyor ki sen Republika Srpska'yı tehlikeye atıyorsun bununla birlikte. Bu yüzden karmaşık gerçekten bir durum söz konusu.
Yani bir yani şeye unuttum az önce bahsetmeyi. Yani Dayton'un getirdiği kurumlardan bir tanesi de e, Yüksek Temsilcilik Ofisi, O H R.
Doğru.
E, şimdi O H R çok geniş yetkilerle donatılmış ki bunların arasında işte yasa çıkarmak ki bunun örneğini çok kısa bir süre önce işte soykırım yasasında gördük. İşte Cumhurbaşkanlığı Konseyi üyelerini görevden alma gibi yetkileri var böyle çok olağanüstü.
Hı hı.
Yani bunu her ne kadar çok fazla kullanmasalar da böyle bir yetkilere sahipler.
Hı hı.
Bon yetkileri altı altında. Mesela uluslararası toplum bu Dodik'in bu son Temmuz ayından beri yaşadığımız krizi kastediyorum. Yani birçok noktada işte Dodik kırmızı çizgiyi geçti, geçiyor vesaire tartışmaları yaptı. Ve herkes O H R'den bir şey bekledi aslında.
Hı hı.
İşte bu görevden alma da olabilir ya da işte farklı farklı yaptırımlar da olabilir ama yani sürekli bir söylemden öte bir şey geçmedi.
Hı hı.
İşte kınıyoruz, tepki gösteriyoruz, işte yaptırım uygulayacağız ama hani somut olarak hiçbir şey yapmadı. Ya bu gelinen noktada sence uluslararası toplum ne kadar suçlu?
Ee, uluslararası toplumun suçu konusunda e, çok çok konuşabiliriz. Çok tartışabiliriz bu mevzuyu. Bence burada bizim dikkat etmemiz gereken asıl husus şudur. Uluslararası, uluslararası toplumu özellikle yüksek temsilci nezdinde e, onları ilgilendiren boyutu nedir? Bütün bu karmaşanın, kargaşanın. E, şimdi dediğiniz gibi yüksek temsilcinin çok geniş yetkileri var. E, o yetkileri kullanabilir ve kullanması da zaten bekleniyor. Çünkü olağanüstü bir krizle karşı karşıyayız.
Evet.
Ee, ikinci boyutu ise ki bence burada aslında e, izleyicilerimizin e, çok daha net bir şekilde neler olup bittiğini anlayabilecek bir boyuttur. Biz burada Milorad Dodik ve Sırp milliyetçi siyasetçilerinin, temsilcilerinin e, devleti, devlet mekanizmalarını engelleme yoluna ne zaman girdiler? İnsanlık suçu sayılan bir soykırımın inkar edilmesi yasaklanacağı konuşulmalar, konuşmalar üzerine.
Doğru.
Ya biz burada aslında uluslararası sadece toplumu bir kurum nezdinde yüksek temsilci Avrupa Birliği tarzında değil, insanlığı ilgilendiren bir boyutu açısından da sorumluluğa davet edebiliriz. Eğer tabii e, konuşulduğu, onların kendini temsil ettiği kadar ve gibi e, hani gerçekten bir insanlık savaşçılarıysa. Çünkü insanlık e, soykırımı gerçekleştirirsen muhakkak yani e, onun son merhalesidir herhalde o soykırım hiç gerçekleşmemiştir diye iddia etmek. Yani sen sadece o insanları öldürmekle veya öldürmeye çalışmakla kalmadın. Aynı zamanda onlara sen beni öldürmeye çalıştın e, deme hakkından da e, hakkını elden almaya çalışıyorsun.
Evet.
Yani bence uluslararası toplumdan bahsederken bu boyuttan bahsetmek de önemli ama dediğiniz gibi yüksek temsilci ofisi e, dünyanın birçok ülkesinde devlet cumhurbaşkanlarının bile sahip olmadığı yetkilere sahiptir.
Doğru.
E, ve bu yetkisi e, Dayton Anlaşması'ndan ortaya çıkan gelişmelere dayanıyor. Yani bu da hani bir yabancı geldi, yoldan geçti, bize uğradı, sonra ben buranın sorumlusuyum ve tarzında bir şey olmadı. Zaten savaşı durduran bir anlaşmadan bahsediyoruz. Ve bu anlaşmanın ve bu savaşın durdurulmasında uluslararası toplum önemli bir rol oynadı. Burada şu an tartışılan özellikle bu Amerika'nın yaptırımları veya Amerika'nın baş çektiği yatırımlar söz konusu. Son günlerde Sırbistan'da bazı iş adamlarının iş adamlara uygulandığına şahitiz.
Evet.
Bosna daha sıraya gelmedi, kime yaptırım uygulanacağı bilinmiyor. Ama e, burada özellikle yaptırımlardan bahsederken şuna, şunun altını dikkat çekmek, çekmemiz lazım. Milorad Dodik zaten yaptırımlar altında, Amerika tarafından yaptırımlar altında bir liderdir, siyasetçidir.
Evet.
Pek bir işe yaramadı belli ki. Burada önemli olan aslında onun ekonomik açıdan destekleyenlere bir nevi yaptırımlar uygulamak. Çünkü siyasetçiye Amerika olarak, Batı olarak siz yaptırım uyguladığınız zaman bu aslında onun milletinin nezdinde onu daha da meşrulaştıran, daha da destekçilerini kendi arkasına sürükleyen bir adım olur.
Tabii. Doğru. Adam zaten Amerika'ya gitmiyor. Amerika'da zaten banka hesapları yok.
Doğru, doğru.
Yani Batı'ya da çok nadiren giden bir adam yani.
Ve Amerika'ya, Batı'ya kafa tutan lider olarak bir imaj olduğu için zaten arkasında birçok milliyetçinin desteği var. Burada önemli olan ekonomik açıdan. Çünkü e, iş adamlar siyasetçiler gibi değil. E, siyasetçi bundan e, e, karını çıkarır eğer sen ona yaptırım uygularsan, ama iş adamı çıkaramaz. İş adam parasına bakar, işinin nasıl yürüdüğüne bakar. O yüzden onu destekleyen bu iş adamları yakın çevresine falan yaptırımlar uygulamak ben, bence de en doğru ve en somut adımlar olabilir.
Hocam, e, şimdi Dayton'un bu biraz biraz siyasi karmaşıklığından falan bahsettik ama mesela ben şeye değinmek istiyorum belki son olarak. Ya bugünü nasıl etkiliyor Dayton? Yani halk, halkı nasıl etkiliyor? Yani bu mesela biz biliyoruz ki işte yakın dönemde Bosna Hersek çok göç veren bir ülke haline geldi. Yani gençler Avrupa'ya gitmek için fırsat kolluyorlar ve gidiyorlar zaten. Ee, hani bu da biraz daha böyle ki hem buradaki bu siyasi krizin de etkisi var, ekonomik krizin de etkisi var tabii ama ya ben şeyi merak ediyorum. Ya Dayton hani günümüzü nasıl etkiliyor? Aradan yirmi altı sene geçti ama bugün halkı nasıl etkiliyor doğrudan anlaşma?
Hı hı. Ee, siyaseten belki ona kısa bir şekilde değinmek lazım. Dayton Anlaşması'nı özellikle son iki üç yılda, sadece son iki üç yılda belki de Milorad Dodik'in dengesini bozan gelişmelerden bazıları e, şunlardır ki Dayton'a dayanarak aslında yapılan yasal e, şeylerdir. E, Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurumu, e, Yüksek Seçim Kurumu, e, NATO yolunda e, imzalanması çok önemli bir adım olarak değerlendirilen A M P'nin imzalanması. E, bunun gibi gelişmeler son iki üç yılda gerçekleşti. Bütün bunlar tabii ki e, siyaseten e, çözümlerin bulunabileceğini, üretilebileceğini gösteren bir şeydir.
Gösterdi.
E, diğer taraftan ekonomik açıdan e, biz bu ayrımın e, etnik ve milli aidiyetlerine göre yapılan ayrımın maalesef e, liberal ekonominin doğru bir şekilde yani e, işlemesine olanak sağlamadığını görüyoruz. Çünkü e, öncelikler Bir işin sağlam bir şekilde e, yürümesi üzerine değil, milli aidiyetlere bile ve biz Dayton'un bu gibi şeylere bile yansıdığını görüyoruz. Gençler doğal olarak bu gibi sebeplerden kendini uzun vadede e, Bosna Hersek'te görmüyor, değerlendirmiyor ve bu gerçekten ciddi bir sıkıntıdır.
Görmüyor.
Ama e, şu da bir gerçek ki Bosna Hersek'te ciddi bir e, kalifiye gücü, e, bir, bir, bir genç kesimi var.
Eğitimli bir genç nüfus var.
Eğitimli, e, yetenekli, donanımlı bir gençlik söz konusu. Bu gençliğin e, sadece Bosna Hersek'te olup e, bitenlerden e, değerlendirmek yanlış olur. Onun o, bu genç bu gençlerin işte Avrupa özellikle göç, göçünü e, biz şey görüyoruz. Yani Avrupa Birliği ülkeleri de özellikle bu gençleri kapma yarışının da şahit oluyoruz.
Yarışında.
E, çünkü onların demografik açıdan e, bu tür şeylere, ya bugün mesela şimdi internet üzerinden Almanya'daki bir işe beş dakikada başvuru yapabilirim.
Doğru.
Yarın dönerler, iki gün sonra tamam işlemlere başlayalım. Çok kolay bir şey var.
Ve şeyden daha e, rahat, e, yani asimilasyon demeyeyim ama hani oradaki o Batı toplumuna uyum sağlamaları Balkanlardaki gençlerin daha rahat.
Evet, evet. Tabii ki.
Yani nispeten şeye göre, Doğu'ya göre.
Tabii ki.
Ya belki bu yüzden de birinci tercih burası oluyor yani.
Kültürel. Muhakkak. Kültürel benzerlikleri, sonuçta biz Avrupa'dayız, Avrupalıyız. Ee, kendilerine daha yakın görüyorlar. Ee, muhakkak, muhakkak.
Hocam sona doğru geliyorum e, tekrar. E, yani şimdi çözüm, yani mevcut bir siyasi kriz var ülkede. Hani ciddi olarak her şeyi etkiliyor. Her gün haberler sadece siyasi kriz üzerine. İşte savaş çıkacak mı, çıkmayacak mı? İşte bu krizin sonu ne zaman gelecek, nasıl gelecek tartışmaları var. Ben burada hani sen zaten uzun yıllar Türkiye'de kaldın. Türkiye'de okudun. Şimdi de yine bir buradaki bir yani Türk üniversitesinde çalışıyorsun, öyle diyeyim. Hocam burada Türkiye nasıl bir faktör olabilir bu siyasi krizin çözümünde? Çünkü biz biliyoruz Türkiye Bosna Hersek'in hem Avrupa Birliği üyeliğini hem NATO üyeliğini destekliyor. Yani Bosna Hersek'teki barış ve istikrar Türkiye için gerçekten çok önemli. Biliyorsun burada EUFOR bünyesinde bir Türk Birliği de var. İşte yani sürekli gelişler gidişler oluyor, üst düzey ziyaretler oluyor. Yani aslında bu Türkiye'nin buraya verdiği önemi gösteriyor. Yani bu krizin çözümünde Türkiye nasıl bir rol oynayabilir? Yani?
Her şeyden önce Türkiye'nin şu ana kadar sergilemiş olduğu e, yaklaşımın, bu krizdeki yaklaşımın e, Boşnak vatan, Bosna Hersek vatanseverleri tarafından büyük takdir gördüğünü söylemek lazım. Türkiye'nin burada ayrıyeten e, Tek bir güç, tek bir taraf olarak e, olaylara müdahil olması zaten e, Bosna Hersek vatanseverlerin politikalarına e, lehine işlemez. Niçin? Türkiye eğer müdahil olursa Rusya'nın da müdahil olma hakkı vardır.
Hakkı doğacak. Doğru.
Başka bir ülkenin, Çin'in de müdahil olma hakkı vardır. Burada mevcut konjonktür içerisinde e, yasalar çerçevesinde müdahil olma hakkına sahip olan kurumları değerlendirmek ve onlar üzerinden mevcut ilişkiler, mevcut şebeke üzerinden e, politikalarını sürdürmeleri lazım. Bu kurumlar nelerdir? Siz de zikrettiniz. E, NATO'dur, e, EUFOR'dur. Yani bu gibi kurumlar aslında zaten mevcut bir e, kullanılabilecek işlevsel bir platform oluşturuyor.
Doğru.
Türkiye ile Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan ile e, son dönemlerde bizim Boşnak temsilcilerimizden bazılarının e, görüşmeler yaptığına şahit oluyoruz. Ve bu görüşmelerden sonra büyük basın konferanslar, büyük sözler verildiğini falan e, büyük, büyük sözler verilmemiştir. Ki bence de zaten en, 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 en mantıklısı, en doğrusu budur. Bizim Boşnaklar olarak zaten bizim kendi Boşnak temsilcilerimize güvenimiz tamdır. Ee, Türkiye e, tarafının bizi ne kadar sevdiğini, önemsediğinden zaten hiç şüphemiz yok. Bu krizlerde e, bu temsilci taraflarının birbiriyle koordineli bir şekilde çalışmaları çok önemlidir. Şu ana kadar zaten böyle bir izlenim bırakıyorlar. Bu şekilde devam etmeleri zaten Bosna Hersek ve Boşnaklar yararına olacağından şüphemiz yok.
Hocam bu son krizin biraz böyle yapay olma ihtimali üzerine bazen düşünüyorum da, çünkü önümüzdeki sene şey bir seçim senesi var ki biz burada, ben hani on on bir yıldır burada yaşıyorum ve her seçim öncesinde biraz böyle bir gerginlik yükselir.
Evet. Evet.
Ee, bunu biraz da bu seçim yılı olmasına bağlayabilir miyiz iki bin yirmi ikinin yani?
Ya Bosna Hersek'te şöyle bir sıkıntı var, sıkıntı var. Her iki yılda bir seçim oluyor.
Evet.
Ve siz ne zaman ne yaparsanız hep bir seçim öncesi oluyor. <laughs> Ee, bu yüzden e, sadece seçime yorumlamak, bir seçim propagandası tarzında falan değerlendirmek bence yetersiz oluyor, yanlış olur.
Evet.
E, çünkü e, şunu fark ediyoruz, her seçim öncesinde bu kırmızı çizgiler biraz daha öteye çekiliyor. Yani ilk bu seçim öncesi kampanyalarına baktığımız zaman, Milorad Dodik'in kampanyalarına baktığımız zaman bu Birkaç sene sonra referandum düzenleyeceğiz. Sonraki seçimde, seçim öncesinde referandum düzenleniyor.
Düzenledi.
Bir e, geçerli olmuyor belki. Yani hukuki açıdan geçerli olmuyor ama yani o kırmızı çizgi çekildi. Referandum yapılmış bir Republika Srpska entitemiz var. Şimdi baktık baktık nereye kadar geldik? Bunlar konuşuluyor.
Evet.
Yani vergilendirme kurumunu, ekonominin o şah damarını oluşturan bir kurum. İstihbarat, bilginin dediğiniz gibi, daha önce dediğiniz gibi, daha sonra Bosna Hersek ordusu.
Tabii.
Yani ya bunun bunun ötesi mi var?
Evet.
Yani e, e,
Yani ayrı ordu kurmak zaten hani doğrudan bir nevi bir, bir savaş savaş ilanına denk geliyor yani.
e tabii ki, tabii ki ve bizim siyasi, siyasetçilerimizin, Boşnak siyasetçilerimizin başta olmak üzere yani buna bu şekilde yaklaştığına da şahit oluyoruz.
Doğru.
Yani eğer siz bunu yaparsanız devlet kurumları var. O devlet kurumlar, başta baş, Bosna Hersek Savcılık Kurumu, SIPA gibi devlet düzeyindeki polis teşkilatımız, bunlar harekete geçecek.
Doğru.
Yani doğrudur, Boşnaklar bu vatanı savunmaya canı pahasına da olsa hazırlar. Bundan şüphemiz yok. Ancak e, bir sonraki aşama bizim Boşnakların silahlanması, on, bir şekilde o bu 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 şeye destek vermesi, e, savaş olarak destek vermemiz doğru değildir. Kurumlar harekete geçecek.
Doğru.
Zaten yasalar onların tarafında.
Yasalar.
Bizim yapmamız gereken kurumlarımıza güvenmek, siyasetçilerimize güvenmek. Bu da hani soğukkanlılıkla inşallah aşıl, aşılacak bir, bir krizdir diye, diye umuyorum.
Yani en başta sorunun cevabında çok güzel bir örnek verdin. Yani ilk kırmızı çizgi, ikinci kırmızı çizgi diye böyle. Dün bir tane şey görmüştüm, haber gördüm de. Yani Dodik'in kırmızısının kaç tane tonu var? Yani nereye kadar gidiyor bu yani?
Evet, evet, doğru.
Hani o yüzden hocam ağzınıza sağlık. Ee, konumuz olduğunuz için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, inşallah e, başka vesilelerle tekrar e, konumuz olursunuz. Teşekkür ediyorum. Ee, Dayton için hazırladığımız özel program e, burada sona erdi. E, Mustafa Hocama tekrar e, konu olduğu için teşekkür ediyorum. Bir sonraki programda görüşmek üzere.